Ya güncelleme saçmalığın danışkası ya.
Ben çıkarım.
Boş yani ya. Sıçtımının oyununun ağzına ezini ettiler. Ve dünyada en çok hızlı oyuncu kaybeden oyun şeymiş biliyor musunuz? Oyunmuş.
<coughs> Güncellemelerden dolayı mı?
Abi adamların artık umurunda değil ki oyuncuların ne söylediği.
Ya büyük ihtimalle.
Kafalarına göre takılıyorlar saçma sapan.
Ne?
Mecbur oynayacak abi diyor adam. Başka oyun var.
Oğlum kaç gigabyte güncelleme geliyor, senin haberin var mı oyuna?
Salak takılıyorlar şu an.
Var. Bugünkü mesela 3 GB'tı.
<laughs>
Ama
Var.
Hayır, şunun oyuna ne faydası olabilir?
Gayet normal bir tepki yani.
Hayır, bunu bu karakter nasıl çıkartıyor buraya?
Kardeş bak.
Götünden mi çıkartıyor oğlum bunu?
Çok saçma ya.
Moruk sen ne sıçtın be?
Aa bu ne? Bu diğer buz ne yapıyor?
Oh!
Bak diğeri de kaybolmuyor ha birini bastığım zaman. Bas lan amigo şuraya.
Duvar
Allah belanı vermesin mal herif.
Alttan vur buzu, alttan vur buzu şunlara. Havaya fırlasınlar.
Buz at, buz at, buz at mal buraya buz at, buz.
yok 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 şeyde ne o?
Enemies ahead!
Bana koy.
CD'de.
Hadi buz.
CD'de ne oğlum, buz atsanıza şuraya.
Cooldown.
Ne yaptın oğlum? 100 tane üstünde var.
Olmuyor olmuyor oğlum. Bak 12 saniye diyor.
Oğlum bu adamlar mob oyuncusu mu? CD'yi nereden bilsin müdür ya?
Kanka 7 saniyesi var şu an.
Kaç gibi oyuncunuz.
<laughs>
Ağacın sonuna geçiye tuttu ya.
Tıkladım hiçbir şey olmadı.
Lan soldaki lan diğerine, lan diğerine.
Kardeşim
Lan diğerine. Ha! Allah da senin belanı versin kanka. Gerizekalı altına koyacaksın.
Mami.
Abi.
Bak Mami. Mami. Mami benim sen
Efendim birader.
Öteki şu tuşa basmış, şuna basmış, tamam mı?
PUBG'den
Buna basmış çıkmıyor buz diyor. Sol taraftaki ateş etme şey animasyonunu yapıyor.
Evet, anladım.
Ne?
Bu çıkmıyor değil, siz altına ateş et mi dediniz ne bir şey de. Ya her neyse. Oho.
Chat'te var ya bak, belki 10.000 kişi var, 10.000 kişinin 999'u anladı, bir sen anlamadın kanka.
Oğlum üstüne yapılmıyor mu?
Kanka yapacak bir şey yok. Biz ne yapıyoruz şu an burada?
Mami bir tek beni sen anladın. Ben de yanlış anladın kardeşim.
Mami bizi kanser ediyor.
Ne Koşuyorum ileriye doğru araba bakmaya.
Böyle güncellemeler çok saçma abi.
Oo! Hız var ya, motora da hız veriyor baksana.
Ne alaka ya? Çok saçma ki.
Ne kadar hızlı gidiyor.
Fişek var 85'te.
Haritanın bazı yerlerine bir şeyler koysalar neyse ne ama
Bu buz değil de diğeri ne yapıyor? Alev çemberlerine verilen hasar nedir ya? Abi siz ne yaptınız bu oyuna ya?
İttiriyor.
Hangisi kanka?
Buz duvar değil de diğeri.
Kaybolma süresi ne kadar abi?
Ha?
Kaybolma süresi ne kadar?
Çok uzun süre ya, en az 2-3 dakika.
Oha.
Abi PUBG'ye gelmiş en saçma mod olabilir.
Ramazan tağdan buzu kaç dakika önce?
Olabilir değil, net bu arada.
Tam pusucuların arayıp da bulamadığı bir şey bu.
Ben çok hızlıyım, beni tutmayın.
Bu bize geldi.
Gaza geldim.
Hızlı gidiyorum, bakalım bir sür bakayım, merak ettim.
Kardeş.
Bak basayım tekrar. Bin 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 bin. Bak şimdi.
Hani aynı gidiyoruz bro.
Hayır, hızlıyız şu an.
Aynı gidiyor lan.
Çok hızlıyız.
Lan bir
Çok
Tutmayın.
salak mısın?
psikolojik o kardeşim, psikolojik.
Lan mal, çok yavaş gidiyoruz oğlum.
Tamam kanka, tamam biz inandık. Tamam biz inandık.